Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Özel Güvenlik doksan birinci dönem temel eğitim yazılı sınav soruları A grubu yazılı sınav sorularını inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci soru. Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre polis önleme aramasını aşağıdaki yerlerden hangisinde yapamaz? C şıkkında kamuya açık olmayan iş yerlerinde yapamaz. İkinci soru. elli bir seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunu'na göre Özel Güvenlik Komisyonu aşağıdakilerden hangisine yetkili değildir? E şıkkına bakalım. Özel güvenlik görevlisi istihdam etmeyen yerlerin özel güvenlik izni resen iptal etmek. Çünkü özel güvenlik izni olmadığı için özel güvenlik görevlisi istihdam edilen yerlerde komisyon burada yetkili değil. Üçüncü soru, özel güvenlik izninin verilmesi, bu hizmeti yerine getirecek kişi ve kuruluşların ruhsatlandırılması ve denetlenmesine ilişkin hususlar hangi kanunla düzenlenmiştir? A şıkkı elli bir seksen sekiz sayılı kanun. Dördüncü soru, özel güvenlik eğitim sertifikalarının geçerlilik süresi beş yıl. B şıkkında yer aldığı gibi. Beşinci soru, devlet hava meydanlarında kuruma ait demirbaş yivsiz av tüfeği ile görev yapan silahlı özel güvenlik görevlisi Tufan kimlik kartı ile beraber aşağıdakilerden hangisini taşımakla yükümlüdür? E şıkkı özel güvenlik silah taşıma veya bulundurma belgesi. Altıncı soru, özel güvenlik görevlisi Rıza çalıştığı kurum müdürü makam aracıyla, aracıyla kuruma giriş yapacağı için kurum giriş kapısına çok yakın ve cadde üzerinden park halindeki aracın sahibinden aracını bulunduğu yerden kaldırmasını ister. Onaylı üniforma ve tesisatı ile geçerli özel güvenlik görevlisi kimlik kartı ile görev yapmakta olan Rıza aşağıdaki hususlardan hangisiyle ilgili kusurlu davranışta bulunmuştur? Görev alanı ile ilgili kusurlu davranıştadır. Çünkü görev alanının dışına çıktığı için. Yedinci soru, özel güvenlik görevlilerinin yakalama yetkileri beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunda açıkça sayılmıştır. Aşağıda sayılanlardan hangisi özel güvenlik görevlilerine verilen yakalama yetkilerinden değildir? E şıkkı elli üç yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu gereğince yakalama. Sekizinci soru, kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre ücret kesme cezası için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? D şıkkında yer alan ücret kesme cezası nedeniyle kesilen paralar vergilerin ödenmesinde kullanılır. Bu yanlış arkadaşlar. Dokuzuncu soru, özel güvenlik görevlisi Mehmet'in zor kullanma yetkisine ilişkin sınırı aşması halinde hakkında hangi kanuna göre işlem yapılır? B şıkkı Türk Ceza Kanunu'na göre. Onuncu soru, kendisine sebep gösterilmeden ücret kesme cezası verilen özel güvenlik görevlisi Ahmet hakkını hangi kanun hükümlerine göre aramalıdır? kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre aramalıdır hakkını. İş mahkemesinde dava açabilir. on birinci soru, özel güvenlik birimleri ve görevlileri görev alanında bir suçla karşılaştığında aşağıdakilerden hangisiyle görev ve yetkili değildir? Şüphelileri sorgulamak bu genel kolluğun görevidir.
on ikinci soru, güvenlik hizmeti verilecek tesis ve alanlara ilişkin koruma ve güvenlik planları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? C şıkkında yer alan koruma ve güvenlik planlarının bir örneği otuz gün içerisinde valiliğe verilir. on üçüncü soru, özel güvenlik hizmetlerinde kullanılan silahların görev dışında muhafazasından aşağıdakilerden hangisi sorumludur? B şıkkında yer alan özel güvenlik izni verilen kişi, kurum veya kuruluş yetkilileri sorumludur. on dördüncü soru, müte-, müteşebbis Münevver Hanım'ın özel güvenlik hizmetleri kapsamında özel güvenlik şirketi faaliyeti izin belgesini almak için hangi bakanlığa başvurması gerekir? İçişleri Bakanlığı arkadaşlar. on beşinci soru, özel bir şirkette özel güvenlik görevlisi olarak çalışacak olan Bahadır, kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işverenle yazılı bir deneme süreli sözleşme imzalıyor. İşveren memnuniyeti halinde çalışmaya devam edeceği bildiriliyor. Bu deneme süresi en çok kaç aydır? iki aydır arkadaşlar. on altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi idari para cezası veya yaptırım gerektiren fiillerden değildir? E şıkkında yer alan özel güvenlik izni almadan özel güvenlik görevlisi istihdam etmek. Daha sonra <clears throat> on yedinci soru, beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunda yazılı görevleri yerine getirirken yaralanan engelli hale gelen özel güvenlik görevlisi veya ölen özel güvenlik görevlisinin kanuni mirasçılarına tazminat ne şekilde ödenir? A şıkkında yer alıyor. İş sözleşmesinde veya toplu iş sözleşmesinde belirlenen miktar ve esaslar çerçevesinde tazminat ödenmektedir. Daha sonra on sekizinci soruya bakalım. Silahlı özel güvenlik görevlisi olarak çalışan Mehmet'in aşağıda belirtilen hususlardan hangisini yapması beklenmez? A şıkkı görev yeriyle ilgili güvenlik talimatını okuyarak koruma ve güvenlik hizmetleri dışında vereceği hizmetler hakkında bilgi sahibi olur. on dokuzuncu soru, işveren toplu sözleşme veya iş sözleşmelerinde gösterilmiş olan sebepler dışında işçiye ücret kesme cezası veremez. İşçi ücretlerinden ceza olarak yapılacak kesintilerin işçiye derhal sebepleriyle beraber bildirilmesi gerekir. Hükmü aşağıdaki kanunlardan hangisinde yer almaktadır? kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu arkadaşlar. yirminci soru, özel güvenlik görevlisi Canan görev alanında kişilik hakkına saldırı yapacağı, yaptığı gerekçesiyle bir ziyaretçinin açacağı hangi davanın muhatabı olamaz? İptal davası. yirmi birinci soru. Bir suçun işlendiği veya işlenmekte olduğuna dair haber alındığında yetkili makamlara bildirmek amacıyla aşağıdaki tutanaklardan hangisi düzenlenmelidir? E şıkkı ihbar tutanağı. yirmi ikinci soru. Motorize devriyenin avantajları ile ilgili hangisi doğru değildir? D şıkkı olaylar ve kişiler hakkında yüz yüze bilgi alma, bir bölgeye giren ve çıkan kişileri takip etme şansı azalır. yirmi üçüncü soru. Nokta görevlisinin görevine ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? B şıkkı nokta görevlisi nokta yerine kendisini meşgul edecek kişilerin girişine müsaade etmez ve zorunlu olmadıkça nokta içine hiç kimseyi almaz arkadaşlar.
Daha sonra yirmi dördüncü soru, devriye görevi yaptığı güzergahta şüpheli bir paket gören özel güvenlik görevlisi Ahmet'in aşağıda belirtilen müdahaleden hangisi yanlıştır? Paketin üzerine örter ve kimse dokunmasın diye yanında durur. Bu yanlış arkadaşlar. Bomba ihtimaline karşı bu yapılmaz. C şıkkı yanlış. yirmi beşinci soru. Özel güvenlik görevlisi Mehmet hırsızlık yaptığını tespit ettiği şahıs hakkında hazırladığı tutanakta belirtmesi gereken hususlardan aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E şıkkı direnme neticesinde zor kullanmışsa belirtilmez. Tutanakta mutlaka hepsi belirtiliyor arkadaşlar. Bu yanlış. yirmi altıncı soru, özel güvenlik görevlisi açısından aşağıda elde edilen delillerden hangisi kanuna aykırı elde edilmiş delil niteliğindedir? Kişinin çantasının elle aranması neticesinde bulunan ruhsatsız tabanca. Yani elle arama yapılamayacağı için kişiyi çantayı kendisi açması, kendisi göstermesi gerekiyor eşyaları. Ya da el dedektörüyle aranabilir çanta arkadaşlar dışarıdan. Bu şekilde, çünkü burada elle arama olduğu için, elle aramada özel güvenlik görevlisinin de yetkisi olmadığı için bu sebepten dolayı elle arama sonucunda elde edilen deliller şey delil olarak kullanılamıyor arkadaşlar. Bunun açıklamasını bu şekilde açıklayabiliriz. yirmi yedinci soru. Yukarıdaki devriye görevlisinin özellikleriyle ilgili bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Çevresine karşı duyarlı olmalıdır. Doğru. Daha sonra iyi iletişim kurabilmelidir. Doğru. Daha sonra ciddi ve tetikte olmalıdır. Doğru. Yüksek sesli konuşarak sert imaj oluşturmalıdır. Bu yanlış arkadaşlar. yirmi sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi devriye yöntemlerinden biri değildir? Doğrusal devriye. B şıkkında yer alıyor. Aşağıdakilerden hangisi devriye hizmetlerinin, hizmetlerin görev çeşitlerinden biri değildir? Siyasi görevler değildir. Daha sonra otuzuncu soru, olay yerinde delil toplama görevi kime aittir? Genel kolluk olay yeri inceleme ekibine arkadaşlar. Genel kolluk da değil, genel kolluğun içinde oluşturulmuş olan bir olay yeri inceleme ekibi var arkadaşlar. Bu arkadaşlar yetkili. otuz birinci soru, genel kolluğun denetim ve gözetiminde özel güvenlik görevlileri tarafından spor müsabakalarında yapılan aramaya ne denir? Önleme araması arkadaşlar. otuz ikinci soru, kontrol noktasında hangi personelin bulunmasına gerek yoktur? İlk yardım görevlisi. otuz üçüncü soru, tutanakla ilgili hangi ifade yanlıştır demiş aşağıdakilerden. E şıkkında yer alıyor. Tutanakta en az bir resmi görevlinin imzası olması gerekir denmiş. otuz dördüncü soru, alışveriş merkezine yani A V M'ye gezmeye gelen polis memuru Vedat kontrol noktasında silahıyla birlikte geçmek ister. Kontrol noktasında görevli özel güvenlik görevlisi Emre'nin davranışı nasıl olmalıdır? Polis memurunu silahıyla birlikte içeri alır. Çünkü polislerin A V M'lere silahıyla birlikte ruhsatlı olduğu için, taşıma yetkisi de olduğu için giriş yetkisi var arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde müdahale edilemez. Daha sonra otuz beşinci soru, sorumluluk bölgesinde halkın can ve mal güvenliğini sağlamak için tedbir almak ve bu bölgeleri denetlemek devriyenin hangi görevine girer? A şıkkında yer alıyor. Koruyucu görev arkadaşlar. otuz altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi özel güvenliğin yetkilerinden değildir? C şıkkında yer alan gözaltına alma arkadaşlar. Bu genel kolluğun yetkileri arasında.
otuz yedinci soru. Canlıların vücudundan kopan, düşen veya akan her türlü delile biyolojik delil diyoruz arkadaşlar. otuz sekizinci soru. Aşağıdaki yerlerde bulunan noktalardan hangisinde özel güvenlik görevlisinin kimlik sorma yetkisi yoktur? Hastane arkadaşlar. B şıkkında yer alıyor. otuz dokuzuncu soru. Özel güvenlik görevlisi Halil Mogan Park'ta mesai saatleri içerisinde iki saatte bir enerji merkezi ile su deposunu kontrol eder. Özel güvenlik görevlisinin gerçekleştirdiği devriye aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkında yer alan planlı devriye arkadaşlar. kırkıncı soru, raporlarla ilgili hangi ifade yanlıştır? B şıkkında yer alan raporlarda en az iki görevlinin imzası olması gerekiyor. Raporlarda tutanakta var arkadaşlar. Bu raporlarda bu şekilde değil. kırk birinci soru, patlayıcı veya uyuşturucu koklama dedektörleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denmiş. Bu tip dedektörler patlayıcı ve uyuşturucu maddelerin yaydıkları kokulara duyarlıdır arkadaşlar. D şıkkında yer alıyor. kırk ikinci soru, aşağıdakilerden hangisi çevre güvenlik sistemlerinde sayılmaz? B şıkkında yer alan ikaz levhaları. Daha sonra aşağıdakilerden hangisinin kullanım amacı bir yerleşkeye izinsiz girişleri engellemeye yönelik değildir? D şıkkı X-ray cihazı arkadaşlar. kırk dördüncü soru, havalimanına ceketinin altında gizlenmiş olan metal bir bıçakla girmeye çalışan şahsın bu teşebbüsü aşağıdaki güvenlik cihazlarının hangisi tarafından tespit ediliyor? D şıkkı kapı dedektörü arkadaşlar. kırk beşinci soru, patlayıcı maddelerden C üç ve C dört adlı adı verilen plastik patlayıcılar X-ray cihazında hangi renk ile tespit edilebilir? Turuncu ve tonlarında arkadaşlar A şıkkında yer alıyor. kırk altıncı soru, bıçak, çakı, cam ve cam gibi kesici aletlerle oluşmuş genellikle düzgün yaralar ne çeşit yaralardır? Kesik yaralar. E şıkkı. kırk yedinci soru, aşağıdakilerden hangisine yapay solunum uygulanır? Solunumu durmuş olan hastaya veya yaralıya. A şıkkı. kırk sekizinci soru, aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybını tanımlar? Hiçbir uyarıya, uyarıya kısmen ya da tamamen cevap vermeme halidir. Bilinç kaybı. B şıkkı. kırk dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisinde rentek manevrası uygulanır? Yaralıyı araçtan çıkarma arkadaşlar. Çıkarmada rentek manevrası uygulanıyor. Çekerken yaralıyı aracın içinden. ellinci soru, aşağıdakilerden hangisi hava yolu tam tıkandığında ortaya çıkan belirtiler arasında yer almaz? Öksürme. E şıkkı. elli birinci soru, aşağıdakilerden hangisi bilinci açık ve tam tıkanıklık olan kişilerde Heimlich manevrası için yanlıştır? Temel yaşam desteği uygulanır demiş. A şıkkı. Bu yanlış arkadaşlar. elli ikinci soru, aşağıdakilerden hangisi temel yaşam desteği uygulamalarından olan dolaşımın değerlendirilmesiyle uyumludur? Nabız almaya çalışmak arkadaşlar. Dolaşım çünkü nabız kontrolü yapılıyor dolaşım kontrol edilirken. elli üçüncü soru, özel güvenlik görevlisi Ahmet'in çalıştığı sanatoryum hastanesinde otoparkında meydana gelen bir kaza sonrası yaralının ilk değerlendirmesinde en başta hangisini kontrol etmesi gerekir? Bilinç durumu. D şıkkı. elli dördüncü soru, hayat kurtarma zinciri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tüm halkalar ilk yardımcının görevidir denmiş. Bu yanlış arkadaşlar.
elli beşinci soru hangi durumda turnike uygulanabilir? Uzuv kopması olan kazazedede arkadaşlar. elli altıncı soru. Portatif yangın söndürme cihazlarının tekrar dolum süresi kaç yıl olmalıdır? dört yıl. C şıkkı. elli yedinci soru bulunduğu ortamda gaz kokusu alan bir özel güvenlik görevlisi aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? E şıkkı elektrikli cihazlar fişten çekilmelidir denmiş. Bu yanlış. elli sekizinci soru katı madde yangınların en etkili söndürme maddesi nedir? Su. A şıkkı. elli dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisi yanma çeşitlerinden değildir? E. Oksijensiz yanma. Oksijen olmadan bir yanma gerçekleşmez. altmışıncı soru. Toprağın aşınmasını önleyen bitki örtüsünün yok edilmesi sonucu koruyucu örtüden yoksun kalan toprağın su ve rüzgarın etkisiyle aşınması ve taşınması olayına erozyon diyoruz. altmış birinci soru binaların yangından korunması hakkında yönetmelik gereği acil durum ekipleri oluşturulmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi acil durum ekiplerinden değildir? Enkaz ekibi. altmış ikinci soru aşağıdakilerden hangisi yangın söndürücü olarak kullanılamaz? B şıkkı oksijen. altmış üçüncü soru oksijen yani yakıcı madde, yanıcı madde ve ısının belli oranlarda birleşmesi sonucu oluşan kimyasal reaksiyona yanma diyoruz. altmış dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi merkezi sinir sistemine uyaran uyuşturucu maddelerdendir? A şıkkı kokain. altmış beşinci soru aşağıdakilerden hangisi ekstasinin kişi üzerindeki etkilerinden değildir? C şıkkı yorgunluk. altmış altıncı soru mesajı kaynaktan alıcıya götüren öğe aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkı kanal. altmış yedinci soru aşağıdakilerden hangisi etkili beden hareketleri için kaçınılması gereken davranışlardan biri değildir? C şıkkı yüz ifadelerini kontrol etmek. altmış sekizinci soru iş yerinizde arkadaşlarınızla aynı mekana sözlü ve sözsüz iletişim kullanarak gerçekleştirdiğiniz iletişime ne denir? E şıkkı kişiler arası iletişim. altmış dokuzuncu soru bir kişi kendisini başkalarının yerine koyabiliyor ve onların sıkıntılarını anlamaya, azaltmaya çalışıyorsa aşağıdakilerden hangisinin etkisi altındadır? C şıkkı empati. yetmişinci soru aşağıdakilerden hangisi iletişimin temel özelliklerindendir? A şıkkı iletişim süreci bir bütündür ve çift yönlü olarak gerçekleşir. yetmiş birinci soru aşağıdaki tanımlardan hangisi kurum içi iletişimi amaçlarından değildir? C şıkkı kurum içi iletişimle kurumun tanıtımını sağlamak. yetmiş ikinci soru. Bir özel güvenlik görevlisi telefonla arandığı zaman telefondaki kişiden önce hangi istekte bulunmalıdır? A şıkkı kendisini tanıtmasını istemelidir. yetmiş üçüncü soru cüzdanını kaybetmiş olan bir kişinin özel güvenlik görevlisine başvurarak yardım talep etmesi durumunda özel güvenlik görevlisi nasıl bir davranış içerisine girerse iletişim süreci sağlıklı işlemez. Suçlayıcı ifadeler kullanırsa A şıkkı. yetmiş dördüncü soru bir mesajın anlaşılabilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisi gereklidir? Alıcı, alıcının mesajı algılaması gerekir. yetmiş beşinci soru aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisinin kişiler arası ilişkilere olumlu katkısı vardır? A şıkkı saygılılık. Daha sonra yetmiş altıncı soru aşağıdakilerden hangisini yapmak iletişimin güçlenmesine katkıda bulunur? C şıkkı kişilere fikirlerini sormak. yetmiş yedinci soru eleştiri yapmak incelik gerektirir. Aşağıdakilerden hangisi eleştiri sanatının ilkeleri arasında yer almaz? D şıkkı hiçbir şey söylemeden aynı davranışı siz de ona yapın.
Bu yanlış tabii ki. yetmiş sekizinci soru psikolojik anlamda canlıların dış dünyaya karşı gösterdikleri gözlenebilen veya herhangi bir yolla ölçülebilen eylemlerine davranış denir. yetmiş dokuzuncu soru cezaevindeki mahkumlar tarafından planlı bir şekilde çıkarılan isyan, isyan esnasında koğuşlarda bulunan eşyalara zarar verilmiş ve çıkarılan yangında birçok malzeme yanmış. Bu olayı gerçekleştirenler hangi grup türü olarak sınıflandırılır? D şıkkı saldırgan grup. sekseninci soru kalabalık içindeki kişi tipleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı bir toplumsal olayda herhangi bir eyleme katılmayan ancak topluluğu ilgili ile izleyen kişiye seyirci denmektedir. seksen birinci soru aynı fikir ve düşünceleri paylaşan, aynı amaca yönelik bir eylem birliği içinde olan, birbirlerini tanıyan, örgütlenmiş ve lideri olan insanların oluşturduğu kümeye grup diyoruz. seksen ikinci soru toplantı ve gösteri yürüyüşlerindeki kalabalıklar ne tür kalabalıklardır? D şıkkı organize aktif kalabalık. seksen üçüncü soru genel olarak kanunsuz toplumsal olay aniden ortaya çıkması. Aniden ortaya çıkmış gibi gözüken her olayın bir hırsızlık ve pardon hazırlık ve olgunlaşma safhası vardır. Bazen aylar hatta yıllar kadar uzun süren bu safhalar kamuoyunun gözünden kaçabilir veya kamufle edilebilir. Olaylar bu safhadan sonra uygun ortam bulunca bir bahaneyle aniden ortaya çıkar ve hızla gelişir. Evet, paragrafta boş bulunan yerlere neler getirilmelidir denmiş. Yani her olayın bir hazırlık ve olgunluk aşaması vardır. Onu vermişler A şıkkında. seksen dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi çatışma nedenleri arasında yer almaz? C şıkkı tüm iletişim yollarının açık olması. seksen beşinci soru aşağıdakilerden hangisi toplumsal eylem biçimlerinden birisi değildir? B şıkkı lockout ilan etme. seksen altıncı soru aşağıdakilerden hangisi liderin grubu etkilemek ve yönlendirmek için genel olarak kullandığı usullerden birisi değildir? B şıkkı akademik yardım alma. seksen yedinci soru göz yaşartıcı gaza maruz olan kişi hangisini yapmamalıdır? D şıkkı bol sıcak su ile el ve yüzünü ovuşturarak yıkamalıdır. seksen sekizinci soru korunan önemli kişinin makam aracı güvenlik açısından nasıl olmalıdır? A şıkkı balistik özelliğe sahip, yani zırhlı motor gücü yüksek olmalıdır. seksen dokuzuncu soru korunan kişiye silahlı bir saldırı girişiminde bulunması hangi saldırı türüne, türünde değerlendirilebilir? C şıkkı fiziksel bütünlüğe yönelik bir saldırı ol- olabilir. doksanıncı soru öncü güvenlik ekiplerinin genel görevleri için aşağıdakilerden hangisi hangi ifade doğru değildir denmiş. E şıkkı güzergahta V I P yani önemli kişiye saldırı olmasına karşı özel nitelikli silahlarla görev almak. doksan birinci soru tek güvenlik görevlisiyle yapılan koruma şekli hangisidir? D şıkkı refakat koruma. doksan ikinci soru önemli kişi kalabalığın içinden geçiril-, geçirilecekse koruma amiri koruma çemberinin neresinde durur? D şıkkı çemberin içinde. doksan üçüncü soru suikastlerin ilk safhası aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı hedef seçimi.
doksan dördüncü soru, tek araçlı koruma düzeninde arkada seyreden koruma aracında aşağıdakilerden hangisi bulunur? C şıkkı koruma görevlisi. doksan beşinci soru aşağıdakilerden hangisi boğma noktalarından biri olarak sayılamaz? E şıkkı otoyollar. doksan altıncı soru, kişi korumada görevli bir personelin işi, işin gereği olarak hangi eğitimi alması çok gerekmez? D şıkkı diksiyon, yani güzel ve etkili konuşma. doksan yedinci soru, özel güvenlik görevleri görev alanlarında gerçekleşmiş olan bir olayda genel kolluğun hangi yetkisini kullanırlar? E şıkkı olay yerini muhafaza altına alma. doksan sekizinci soru aşağıdaki uygulamalardan hangisi genel kolluk özel güvenlik ilişkileri açısından Türkiye genelinde yürütülen örnek bir projedir? Kaan projesi var arkadaşlar D şıkkında. Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon Projesi. Bununla ilgili akademiya profilimde bir makale paylaştım arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Orada detaylı anlatımı var bu Kaan projesinin. bayar nokta akademia nokta edu slash Erkan Tosun adresinde. doksan dokuzuncu soru, bir arıtma tesisinde devriye görevi yapan özel güvenlik görevli Eşref ile Şükrü bir olay ile karşılaşırsa aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? B şıkkı delilleri incelemek. yüzüncü soru özel güvenlik faal-, faaliyetlerinin niteliği ve özel güvenlik görevinin yetkileri göz önüne alınarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? E şıkkı özel güvenlik görevli silahlarını her zaman görev alanı dışına çıkarabilirler denmiş. Bu yanlış tabii ki. Evet, temel sorular buraya kadardı. Silah bilgisi sorularına bakalım. Birinci soru aşağıdakilerden hangisi ateşleme tertibatını oluşturan parçalardan biri değildir? B şıkkı gez. İkinci soru aşağıdakilerden hangisi şarjörün parçası değildir? A şıkkı şarjör çıkartma mandalı. Üçüncü soru aşağıdaki parçalardan hangisi silahın sürgü bölümünde yer almaz? D şıkkı tetik. Dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi ateşli silahlardaki emniyet tertibatlarından değildir? C şıkkı tırnak emniyeti. Beşinci soru aşağıdakilerden hangisi fişeğin ateş almamasının nedenlerinden biri değildir? B şıkkı arpacık düşmüş veya kırılmış olabilir. Altıncı soru aşağıdakilerden hangisi yarı otomatik tabancaların parçalarından biri değildir? D şıkkı harbi. Yedinci soru ateşleme iğnesi fişeğin hangi bölümüne darbe yaparak ateşlemeye başlatır? B şıkkı kapsül. Sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi otomatik veya yarı otomatik tabancalarda kovan atma tertibatı içerisinde yer almaz? A şıkkı gerdel. Dokuzuncu soru delici, kesici, ezici silahlar genel olarak hangi grup altında toplanır? B şıkkı ateşsiz silahlar. Onuncu soru aşağıdakilerden hangisi tetik çekme hatalarından değildir? D şıkkı işaret parmağının birinci boğumu ile ucu arasındaki etli kısmıyla tetik ezme. On birinci soru kuru tetik çalışmasında önce dikkat etmemiz gereken en önemli husus aşağıdakilerden hangisidir? C şıkkı şarjörü çıkartıp fişek yatağının kontrol edilmesi. On ikinci soru nişan hattı ile, ile ilgili olarak aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur denmiş. Göz, gez, arpacık, hedef E şıkkı. On üçüncü soru aşağıdaki parçalardan hangisi gövde üzerinde bulunmaz? C şıkkı tırnak. On dördüncü soru atış sırası bekleyen fişeklerin işgal ettiği yere hazne diyoruz. E şıkkında yer alıyor. On beşinci soru altmış bir otuz altı sayılı kanuna göre aşağıdakilerden hangisi ateşli silahların taşınmayacağı yerlerden Biri değildir. A şıkkı alışveriş merkezleri taşınamayacağı alışveriş merkezlerinde taşı, taşıyabiliyor. Kolluk kuvvetleri silahlarıyla birlikte girebiliyor polis ve jandarma mensupları. on altıncı soru çap nedir? C şıkkı namlu içindeki karşılığı iki set arasındaki mesafe. on yedinci soru yiv ve set silahın hangi parçasında bulunur? E şıkkı namlu. on sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi fiziksel ve psikolojik hatalara bağlı atış hatası değildir? E şıkkı fişeğin arızalı olması. Çünkü silahtan kaynaklı bu. on dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisinde rampa doğru olarak tarif edilmiş? B şıkkı fişeğin şarjörden fişek yatağına geçerken tırmandığı yerdir. yirminci soru aşağıdakilerden hangisinde ateşleme sırası doğru verilmiştir? A şıkkı horoz, iğne, kapsül, barut. yirmi birinci soru aşağıdakilerden hangisi ateşli silahlar sınıfına girmez? E şıkkı nükleer silahlar. yirmi ikinci soru birden fazla kişi tarafından kullanılabilen ateşli silahlara ağır ateşli silahlar denir. A şıkkı. yirmi üçüncü soru yivli silahlarda ateşlenen fişek çekirdeği yiv ve setlere uyarak döner. Çekirdeğin namlu içinde bir defa dönmesiyle namlu içerisinde aldığı mesafeye hatve diyoruz. E şıkkı. yirmi dördüncü soru aşağıdaki parçalardan hangisi tetik ile horoz arasındaki irtibatı sağlar? B şıkkı tetik manivelası. yirmi beşinci soru çekirdeğin tahrip gücünün ve ilk hızının yüksek olmasına aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? C şıkkı tetiğin sert çekilmesi. Evet arkadaşlar, sorular bu kadar. Özel güvenlik dersleriyle ilgili bütün dersler arkadaşlar bölüm bölüm YouTube kanalında yer alıyor arkadaşlar hepsi. Daha sonra silah bilgisi on dört bölüm şeklinde detaylı olarak anlatıldı arkadaşlar. Daha sonra özel güvenlikle ilgili birçok ders anlatımına ve soru çözümlerine YouTube Erkan Tosun adresinden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.